Evet Eslem. Şimdi biz hangi harfimize geçtik? Hangi harfimize?
P.
P.
A, P'nin
P. P değil. P. Değil mi?
Evet.
Kaç hamle? P. Kaç hamle? 2. Bakar mısın P'ye mi? 1, 2. Bir git üstünden.
2.
1. Yukarıdan başla. Yukarıdan. Aferin. Aşağıya in. 1, 2. Evet. Aynı B harfi gibi değil mi? Bu da teklisi.
Evet.
Bu da ne? Küçük. Büyük P, küçük P.
Evet.
Kaç tane harfimiz kaldı bundan başka Eslem? 6. Değil mi?
Evet.
Evet, şu görselde diyor ki adında P sesi olan varlıkları boyayınız.
Bak buraya ben ne yazdım?
Neyde var burada? Pasta. Pastada P var mı Eslem?
Evet, evet.
O zaman pastayı boyayalım.
Evet, tamam.
Çabuk karar ver.
Karar verdim bile.
Tamam, boyuyorsun pastayı.
Pas, pas, pas. Ta, ta, ta.
Evet.
Pasta, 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 pasta.
Boyuyorsun. Hızlı.
Pasta, pasta, pasta. Pasta, pasta, pasta.
Evet. Yanındaki de pasta. Onu da boya.
Bunu mu?
Hayır. O pasta değil. Evet o. Aferin. Tamam. Şimdi yandaki ne? Bak şu da şu neymiş? Patates. Baksana burada boyanmış hali var. Neymiş?
Patates.
Patates.
Tas, tas, tas.
O zaman patatesi de boyuyoruz Eslem. Boyuyorsun. Evet. Bu kızarmış patates. Yanındaki de kızarmamış değil mi? Onu da boya. Boyuyorsun, boyuyorsun. Hızlı hızlı. Artık sona yaklaşıyoruz. 6 tane harfimiz kaldı değil mi Eslem?
6 bitince 7 harfimiz kalıyor.
Evet. Başka 6 bitirince 7 harf kalmaz. 5 kalır 6'yı bitirince. Değil mi? Başka dolap var burada. Dolapta var mı P? Eslem dolap.
Evet.
Evet, boyayalım o zaman.
Kırmızı renk seçeceğim. Değil. Kırmızı renk. Kırmızı.
Evet, renk seçmede Eslem çok kararsız. Al bakalım.
Evet.
Kırmızı istedi.
Hadi, hadi, hadi.
Evet. Dolap.
Önce şu topuklarını boyayayım da sonra dolaba getirelim belki.
Belki. Belki ne ya? Kesin geçmen lazım. Hızlı hızlı boya, P'ye geçeceğiz. Evet. Bak buralar da dolaba dahil. Buralar, buralar, şuralar. Boyuyorsun. Boya boya hızlı. Eslem hızlı. Aynı bir noktaya takılıp kalıyorsun. Evet. Evet Eslem. Aferin.
Biraz şu dolabı pastaya bulaştı ama oralarda sinek rengi pastası olsun.
Her. Evet, biraz da yukarıdaki dolabı boya. Ha, elinin üstündekine.
Tamam.
Elinin üstü. Şurası. Hı. Boya. Her yerini boya. O noktaya takılma. Dolap. Başka neyde var? Hangi varlıklarda var? Patlıcan.
Pasta.
Pasta. Perde. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Kipri.
Evet.
Papatya. Papatya'da var mı P?
Evet.
Evet. Başka? Karpuz. Var mı?
Evet.
Evet. Karpuz. Perde. Bak bir sürü aklıma geldi, gördün mü?
Evet.
Yanındaki dolabı da boya.
Bunlar sanırım.
Yanındaki. Evet.
Hızlı boyamamız lazım ki.
Evet.
Per,
P'ye geçelim değil mi?
evet.
Evet, çok güzel boyadın Eslem. Sen bu işi biliyorsun. Evet, tamam, bırakıyorsun Eslem. Kalemini al. Kalemini. Bak burada ne var?
Pasta.
Portakal ve pasta.
Pasta.
Hadi kalemini al bakalım, P'yi bir yapalım.
Yazın kalem neredeydi ya?
Şurada. Bak.
Tamam Eslem. Al. Düştü.
Evet.
Evet.
Neyse.
Hadi bakalım. Üzerinden gidelim bir.
Sonra kendimiz yazacağız.
Evet. Eslem öğrenme canavarı.
Hayır.
Aferin Eslem.
Hayır. Öğrenme canavarı değilim.
Neyse. Hadi Eslem, bekliyorum ben seni. Eslem özel eğitim öğrencim olmama rağmen çok güzel ne yaptı? Öğrendi. Çok güzel okuyor. Artık bütün harfler bittiğinde okumaya ağırlık vereceğiz. 6 harfimiz kaldı zaten. Değil mi Eslem?
Evet, işte bu kadar.
İşte bu kadar diyeceğiz. Eslem devam ediyorsun.
Bana 8 yaptım.
P'lerin üzerinden git.
8, 8, 8.
Eslem'in artık elinden tutmuyorum. Çünkü Eslem artık canavar oldu.
P yapamasaydım gene tutardım.
Evet. Ama hiç gerek yok tutmama. Çünkü kendisi çok güzel yapıyor.
Evet. B harfini gördüğüm için B, küçük B de P de yapabilirim yani.
Evet. B harfine çok benzetti P harfini. Evet. Bu satır bitti. Bu kadar basit. Değil mi?
Evet.
Çok kolay.
Evet.
Aferin sana Eslem. Eslem bu işi biliyor. Özel eğitim. Evde eğitim değil mi Eslem?
Evet.
Evet. Eslem öğrenmeyi çok seviyor. Değişik, yeni harfler görmeye çok böyle hevesli, merak ediyor. Değil mi Eslem?
Evet, evet.
Evet, evet. Aferin sana Eslem. Bu satırı da bitirdik. Zaten büyük P ve küçük P birbirine çok benziyor. Buradaki portakalımızı ne yapacağız?
Boyayacağız.
Boyayacağız. Sonra burayı yapacağız. İlerleyen derslerimizde kitabımız ne göstermiş bize? Para, pilot, polis. Hepsinde ne var? P harfi var. Kapı. Burada heceleyeceğiz.
Kap. Ah, ben bir tane daha geldi benim aklıma.
Ne geldi?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Çünkü onda P var çünkü.
Aferin. Evet. Perde. Perde var. Sonra iplik. Pide. Kitabımız zaten bunları ne yapmış? Köpek. Köpekte de var değil mi?
Evet.
Palto. Bunları zaten ne yapıyoruz? Eslem'le yaptıkça yaptıkça ilerliyoruz. Buradaki görseller ne?
Papatya, karpuz, kipri. Bu ne?
Patlıcan.
Patlıcan. Evet. Bu şekilde P harfini de hallettikten sonra inşallah 6 harfimiz kalacak değil mi Eslem?
Evet evet.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Eslem'le öğrenmeye devam ediyoruz. Bu haftada ne yapıyoruz? P harfini halledeceğiz. Özel eğitim, evde eğitim. Eslem'le öğrenmeye devam.
Ve 1, 1, 2, 3, 4, 5,
6. Öbür elini bük. 6. Bu kadar kaldı işte.
6,
Bu kadar harften sonra artık ne yapacağız? Bütün harfleri görmüş olacağız.
7, 8, 9, 10,
Evet. Bütün harfleri görmüş olacağız değil mi?
11, 12. Burada gördüklerinizi sayacağım.
Evet.
10, 11, 12, 13, 14.
Evet Eslem. Devam edelim kızım.
Kızım mı?
Evet. Sen benim kızımsın. Hem de öğrencim olaraktan kızımsın.
<laughs>
Değil mi?
Anladım canım.
Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. P harfini Eslem'in elini tutmuyorum. Kendisi yapıyor artık.
Biz buraya olmadığı için ara vererekten teneffüs yapıyoruz biz.
Evet. Eslem'le öğrenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet Eslem. Bugün ne yapacağız? Biz artık 20'ye kadar sayıları öğrendik.
Toplama. Evet.
Şimdi ne yapacağız Eslem?
1, 2, aman 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
3. Hangisi 14? Uydurma. 14.
15, 16, 17, 18, 19, 20.
20. Yani toplamları 20 olacak. Buradaki toplama işlemlerini hangisini yaparsak yapalım 20'yi geçmeyecek. Değil mi Eslem? Tamam. Alıyorsun kalemini Eslem. Eslem kalemini alıyorsun. Tamam mı? İlk toplama işlemimize bakalım mı Eslem?
Tamam. Tamam.
Tamam. Şuraya bakalım bir. Kaçmış?
9.
Bu 9.
Evet.
Bu 4.
4.
İkisinin toplamını diyor. Yani nasıl toplayacağız şimdi? Ben sana diyorum ki Eslem, 9 tane kalemim var. Ben buraya 9 tane kalem koyuyorum. Tamam mı? Sayıyorum. Bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kalemim var, saydım. Bu kalemler senin. Burada toplama işlemimize gelirsek 9 tane kalemim var. Ben diyorum ki sana Eslem, 4 tane daha kalem veriyorum sana. Kaç tane kalemin olur diyorum, tamam mı? Buraya da 4 tane kalem koydum. Diyorum ki şimdi sana 9 tane kalemin zaten senin cebinde var. 4 tane daha kalem koyuyorum sana. Toplam kaç kalemin var? Diyorum ki 9 tane var. 4 tane de üstüne ekleyelim. Kaç olacak? 9, 10,
9, 10, 11,
hızlı söyle. 11,
10, 11, 12, 13.
13. Demek ki 9 artı 4 kaç yapıyormuş?
13.
13. Hadi bir yaz bakalım. Çok kolay değil mi?
1 ve 3.
Evet. Şuraya yaz.
1 ve 3.
Aferin sana. Toplama işlemini Eslem'le öğreniyoruz.
Şimdi sıra ikinciye.
Eslem çok seviyor toplama işlemini.
1,
Çünkü diyor ki çok zevkli diyor, değil mi?
2, 3.
Eslem bir dakika. Şimdi diyorum ki burada 6 artı 8. 6 artı 8. 6 tane kalem sayıyorum şuradan. 2, 4, 6. Bak 6 tane kalemin zaten varmış. Senin cebinde bunlar, tamam mı? Şimdi 8 tane daha kalem koyacağım ben. 6 artı 8. O zaman nasıl toplayacağım? 6 tane kalemim var. Üstüne sayıyorum. 7,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14. Demek ki neymiş toplama işlemimiz? 6 artı 8 14. Evet. Şimdi geldim. Eslem. Buraya bak. 2 artı 5 toplamı kaç eder diyor. Tekrar yine kalemlerime döneyim mi?
Tamam da.
2 kalem varmış senin zaten. 2.
Bak 2 artı 5.
5.
2 tane kalemi Eslem'in zaten Var cebinde.
var.
Yani cepte 2 tane kalemi var. 5 tane daha kalemi olursa toplam kaç kalemi olur? Sayıyorum. 2'nin üzerine sayıyorum. 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7.
Kaç kalemim varmış?
7.
O zaman ben buraya kaç yazacağım?
7.
7. Aferin Eslem. Eslem toplamayı çok sevdi. 7. Değil mi? Çok kolaymış değil mi Eslem?
Evet.
Bunların hangisini toplarsak toplayalım toplamları 20'yi geçmeyecek. Özel eğitim, evde eğitim, Eslem'le toplamaya devam ediyoruz değil mi? Kalem saymaya ne yapıyoruz?
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Şimdi son satırımızdan son 2 tane kaldı. Diyor ki 2 artı 9. O zaman ben çok olanı şöyle alayım. 2'yi üstüne ekleyelim ki kolay olsun bize, değil mi Eslem? Tamam mı? 9 tane kalemim var Eslem senin. Ben diyorum ki Eslem sana 2 tane daha kalem veriyorum. Kaç tane kalemin oluyor diyorum. Ne yapacaksın sen? 9'un üzerine 2'yi ekleyeceksin değil mi?
Hı hı.
9'dan sonra kaç geliyor?
10.
10. Bunu da koydum. 11. Kaç tane kalemin oldu şu anda?
11.
11. O zaman buraya kaç yazıyorum?
11.
11.
Ay. Bir ve bir daha bir değil mi?
Evet. 2 tane 1 11 oluyor.
Evet.
En son toplamamıza geldik. Ne yaptık? 4 artı 4. Değil mi Eslem? 4 artı 4. Diyorum ki 4 tane kalemim var. Ayırdım buraya. 4 tane de ben veriyorum sana kalem. Eslem diyorum 4 tane kalemim vardı. 4 tane de ben verdim. Kaç kalemin oldu diyorum. Sen ne yapacaksın? 4'ün üzerine bu 4'ü ekleyeceksin. 4. 4'ten sonra kaç geliyor? 4'ten sonra kaç geliyor?
5.
5.
6, 7, 8.
Kaç tane kalemin olmuş o zaman?
8 tane.
Buraya kaç yazıyorum?
8.
8.
Bir dakika. İşte bu da.
Evet, işte bu kadar basit. Biz toplama işlemini çok sevdik. Bir sayfa toplama işlemini yaptık. Ne yaptı? Hepsi de toplamları 20'yi geçmedi değil mi Eslem?
Toplamları 20'yi geçmedi. Bu şekilde.
Tam burada 20 tane sayı var.
Evet, zaten çizelgemizde de 1'den 20'ye kadar var değil mi?
Evet. Bu çizgi 20'yi geçmeyecek.
O zaman bize diyor bu çizgi 20'yi geçmeyecek. Toplamları da hangisini toplarsak toplayalım. Toplamları da 20'yi geçmeyecekmiş değil mi Eslem?
Evet.
Evet, Eslem toplama işlemini çok sevdi. Kalem sayıyoruz değil mi?
Evet.
Kaç tane kalemi varsa üzerine o kadar kalem ekliyoruz. Eslem için çok eğlenceli oluyor değil mi Eslem?
Evet. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 7, 8.
Evet.
Tam burada 8 tane var.
Evet. 8 tane kalem var. Üzerine de ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Bu şekilde toplamayı daha somut bir hale getiriyoruz ki Eslem daha kolay, daha güzel anlasın diye değil mi Eslem?
Evet. 3, 4, 5, 4.
Evet, bu şekilde öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü etkinliğimiz neymiş Eslem? Adı ne?
Telefon.
Telefon. Ama bu çok eski bir telefon galiba. Baksana, çevirmeli telefon rakamları. Değil mi Eslem?
Hı hı.
Evet. Çevirmeli. Aynen o şekil. Sen gördün mü onu bir yerde?
Hı hı.
Evet. Bak mesela burada şeyi var, çizgisi. Bir numarayı aramak istiyorsan böyle çevirip bırakıyorsun. Çevirip bırakıyorsun. Hangi numaraysa. Bu çok eski bir telefon.
Şimdi
Evet, şimdi
bunu mavi yapacağım. Şurasını.
telefonun kendisini mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama önce şurasını yapmam lazım.
Tamam. Aynı yeri boyama. Gezdir elini. Aferin. Gezdir, gezdir, gezdir. Çok güzel.
İşte şimdi de buraya geçtim. Unutma bir şey mi var?
Aferin Eslem. Gezdir, gezdir hızlı. Evet. Şimdi telefonun kendini neye boyayacaksın? Sarıya boya bence.
Tamam.
Evet. Başlıyorsun. Aferin.
Evet, telefonumuzda sona yaklaştık. Çok güzel boyadı Eslem. Boyayınca telefonumuz şekil aldı. Daha güzel oldu. Her yerini boya. Aşağıya in artık. Aşağısını boyamadığın yerleri. Aşağısı biraz daha. Aşağı. Eline doğru aşağı. Evet. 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 Aferin. Eslem boyama işini çok güzel öğrendi artık. Bu şekilde telefonumuz da çok güzel oldu değil mi Eslem?
Hı hı.
Bitmiş hali daha güzel oldu değil mi?
Hı.
Boyayınca zaten ne oluyor?
Çok yaratıcı baksana şunun ucuna.
Şekil alıyor. Evet, çok boyadığın için ucu biraz gitmiş. Telefonla etkinliğimiz bu da değil mi Eslem?
Hı hı.
Evet.